Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen'den Monaco'da tatili paylaşımı, pozlarına beğeni yağdı. Ünlü oyuncu Fahriye Evcen ve eşi Burak Özçivit'le birlikte Monaco'ya tatile gitti. Güzel yıldızın paylaşımına takipçileri beğeni yağdırdı. Çalıkuşu dizisinde ilişkiye başlayan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen iki bin on yedinci yılında evlenmişti. iki bin on dokuzuncu yılında ilk çocukları Karan'ı, iki bin yirmi üçüncü yılında ise ikinci oğulları Kerem'i kucaklarına alan ünlü çift, sosyal medya paylaşımlarıyla adlarından söz ettirmeye devam ediyor. Monaco'ya giden Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin tatil hızı kesmeden devam ediyor. Instagram hesabından ard arda tatil karelerinde yer veren Fahriye Evcen'in paylaşımına kısa sürede yorumlar ve beğeni geldi.